Fed Başkanı Powell'ın konuşması sonrası Amerika hisselerinde yüzde üçün üzerinde yükselişle güne başlıyoruz. Faiz artış beklentileri yirmi beş baz puan gerilerken faiz artışına duyarlı interaktif medya, otomotiv, yarı iletken ve yazılım hisselerinde yüzde beş ila yedi arasında kazançlar görüyoruz. Powell konuşmasında beklendiği gibi faiz artış adımının küçüleceği mesajını verdi. Piyasayı heyecanlandıran, aşırı sıkılaşmaya gitmek istemiyoruz, yavaşlayıp doğru seviyeyi bulmaya çalışıyoruz cümleleri oldu. Net bir nihai faiz seviyesi verilmese de piyasalar politika faizinin Aralık'ta elli baz puan, Şubat ve Mart'ta iki çarpı yirmi beş baz puan artarak iki bin yirmi üç baharında yüzde dört nokta yetmiş beş ila beş bandında durmasını bekliyor. Borsa İstanbul seans içi kar satışlarıyla zorlanarak yükselişini sürdürüyor. Genele yaygın bir yükseliş söz konusu değil. Alarko, Mavi, Sabancı Holding, Tekfen, Vestel Elektronik ve Vestel Beyaz pozitif ayrışıyor. Bankalar kar satışıyla gerilerken Sasa hakim ortağın açıklaması sonrası beklendiği gibi sert geriliyor. Fed sonrası iyimser havanın desteğiyle Borsa İstanbul'da pozitif bir açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dört bin dokuz yüz elli ve beş bin. Banka ve holding hisseleri yükselişe katılırsa endeks için bir sonraki hedef beş bin yüz seviyesi olacak. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Alarko Holding, Anadolu Efes, Anadolu Grubu Holding, Aselsan, BİM, Mavi, Migros, Sabancı Holding ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.